Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Terroro ile karşınızdayız. Terroro oynayacağız. Yine bir yerden kaçmaya çalışacağız falan. Bakalım bu sefer başarılı olabilecek miyiz? Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Hemen videoya geçelim.
Dejé infusionando.
Evet. Bu da YouTube'a içerik üretiyor.
Entonces me puse a hacer un sirope con azúcar y agua y lo dejé cociendo hasta que Le eché un poco de leche en polvo y lo batí todo.
Bakın YouTube. Burası YouTube. Arkadaşlar bir yerimi değiştim. Aa, canım tatlı çekti.
Entonces batí la nata para montar en mi amasadora y le eché la mezcla de vainilla. Lo mezclé todo en movimientos envolventes y lo pasé a mi recipiente. Lo tapé con papel film y lo metí en el congelador hasta que se enfrió.
E tamam.
Lo saqué y me eché un poco en un bol.
Video mu bitti?
Desde que vi a Dua Lipa hacerlo, siempre le echo aceite y sal al helado de vainilla. Suena raro, pero está de muerte. Tenía ya muchísimas ganas de probarlo y no os podéis ni imaginar lo rico que Pablo, te estoy preparando la cena.
Gracias comerlo acompaña de
Ya casi voy a terminar.
Bizim sevgilimiz mi?
Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
TikTok falan, tamam. Hem YouTuber hem TikToker. Ee, bu ablacım set the table. Set the table. Masaya otur mu? Ne o? Set the table ne? Ha, bunu bunu mu alıyoruz? Tamam. Gittik almaya. Evet, tamam. Abicim şunu al. Ne yapacağız bunu?
Mientras cocía, me puse a preparar la pasta. Hice una masa tradicional.
Al iç. Al.
Combiné
Aç ağzını. Açma da açmıyor.
la amasé.
Mesela biz bunu niye alıyoruz elimize? Ha, masaya koyacağız. Ha, masayı biz mi kuruyoruz? Set the table. Set, set ne demek ya? Ha, bunun burayla işi yok. Olsa dik düşerdi. Olsa dik düşerdi, o net. Evet bak gördünüz mü? İyi de bu video çekiyor, ben arkasından geçiyorum. Mal, ana ekrandasın. Alo. Bari TikTok'u aç. Mal. Al. Senin kafana. Vur şunu kafasına. Mal. Oğlum bu geri zekalı ya. Bir de masayı da bize hazırlatıyor ya. Bak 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 bak. Yaba hareketlere bak. Kafasına vur tabağı. Öyle zınk diye üstten aşağı vur bir tane ona. Tabi arkadaşlar bunların hepsi şaka. Bunların hepsi şaka, onu da belirteyim. Ama yani madem TikTok'a video çekeceksin, bu şekilde olmaz yani. Bir kere TikTok'a giriş yapman lazım. Bak şu an ana ekrandasın. Anladın mı? O bak şurada bir yer, şu galiba TikTok. Oradaki siyahlık galiba TikTok, ona tıklaman lazım TikTok'a video çekmek için. Bir de konuşuyor boş boş ya. Ben dedim ona, sen dedim video yapma dedim. Bırak dedim, boş ver dedim. Bana dedi ki yok dedi, ben video yapacağım dedi.
Düşerse düşsün. Ne oturuyoruz mu? Afiyet olsun. Oğlum ben yokum lan. Eat the food. Fanta içeceğim ben. Kola içmek istiyorum şu an. Ben şu an kola içmek istiyorum. Bunu niye koyduk oraya?
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
De
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más. Bueno, tengo algo de sueño.
Try harder.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Üf, biz yine yatmaya gidiyoruz ya. Bu nedir arkadaş? Bu bugün bu böyle mi geçecek? Buradan dışarıda çıkamıyoruz. Böyle mi geçecek bugün? Mesela yatağa geldik. Lan saat daha yirmi üç otuz. yirmi üç otuz dört. yirmi iki otuz dört. yirmi üç dedik. Gördüğümü okuyamıyorum. Bu saatte mi uyuyacağız? Heh. Tam böyle. Roro. Roro ile konuş. Roro kim? Oğlum biz yok. Biz aslında yokuz ha. Baksana. Bir yansıma olur, bir şey olur. Tuvalete falan git. Ben belki duş alacağım. Allah Allah. Bu arada Roro kim? Bizim telefon nerede çalıyor?
Dime, Pablo.
Tell me Pablo. Evet. Of, o.
Te estoy preparando algo muy rico.
Güzel ama İngilizce.
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
Şimdi gülüm bütün bak bütün gün masayı bana kurdurtuyorsun. Sen buraya geçiyorsun TikTok'un karşısında. Evet arkadaşlar, reklam değildir. Sofrayı bana kurduruyor her seferinde ya. Bunu koy. Bunu koy. Yine aynı yemeğe getirirse var ya oyun, bak yine aynı yemeğe getirirse çok net söylüyorum oyunu kapatırım. Yeter ya. Bir gün farklı yemek yiyelim. Her gün her gün makarna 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 makarna. İçimiz dışımız makarna oldu ya. Yine geliyor.
Baydı biliyor musun? Her gün bunu yemek baydı. Hani bilmiyorsan bırak ben yapayım. Sen girme mutfağa, ben gireyim ben yapayım yemek. Bu nedir ya? Taktı Roro. Roro neredesin? Heh.
Dime, Pablo.
Did your princess wake up? Uy wake up. Uyan. Yürü, yürüyelim biz, evet.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji.
İyi. Çok komik.
Anda, ayúdame a preparar la mesa. La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Yine masa diyor. Yine yemek yiyeceğiz. <laughs> Abi beş dakika içinde üç kere yemek yedirdi oyun bize ya. İkisini birden alamamak çok saçma ya. İki tane eli var sonuçta bunun, değil mi? Yani bir tabağı tek elle tutamıyor mu? Yani şunları mesela iki turda mı atmak zorunda? Sürekli konuşuyor. Sürekli konuşuyor. Konuşuyor, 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 konuşuyor. Allah'ım ne olur makarna olmasın. <laughs> Ya yeter, yeter, yeter. Üç gündür makarna yiyoruz ya. Yeter lan. Vallahi yeter bak. Hani az önce yürüyüş dedik. Romantik walk dedik. Yine getirdim biz oturttu şu sofraya ya. Heh? Bana bana böyle şeyler lazım ya. Bu kapı kesin açılmayacak diyecektim. Açıldı. Roro? Hello?
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Have you hurt yourself? Şimdi buna nefretlik bir şey dersek, I hate, yani senden nefret ediyorum hem de çok dersek bizi burada have, sen iyi misin gibi bir şey galiba.
Estaba preparando un TikTok y sin querer se me cayó el vaso.
Bu saatte mi?
Gracias, Pablo, te quiero.
Gerçekten bu saatte mi yani? Psikopat karı ya. Üç gündür aynı yemeği yediriyor zaten bize. Yeri orası. Orayı mesken bellemiş kendine. Bu karı uyumuyor mu ya? Gece saat üçü altı geçiyor ya. Ne işin var senin hala ya? Yat aşağı. Tahtır oraya. Ya yeter, her uyandığımda da bununla konuşma. Ben niye burada uyandım lan? Ben yukarıda uyudum.
Dime, Pablo.
Ya, what are you doing Roro? Today I want to have a kebab of dinner. Ha, kebab of dinner, evet.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji.
Karım al.
Anda, ayúdame a preparar la mesa. La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Ya yine. Abi yine yine yemek yedirecek bize ya. Yine yemek yedirecek bize, yeter ya. <laughs> Yeter, yeter, yeter. Biz de niye yapıyoruz? Bunun her istediğini yapıyoruz biz niye? Kaç oldu? Dördüncü kez yemek yiyeceğiz. Bu da makarna ya. Adım gibi eminim bu da makarna. Yeter ya. Dört gün üst üste. Bak gına şu an geldi mesela. <laughs> Ya yine yiyoruz dördüncü gün yine aynı yemeği yiyoruz ya. Bir, bitsin artık var ya, çabuk çabuk bitsin şu şey ya. İşkence. Ye tamam hadi. Allah'ın psikopatı ya. Oğlum şurada kırmızı. Saygılar abi. Kapıyı kapatınca gelemiyor bu tarafa. Ya Roro. Sen böyle her gün bir şey mi düşüreceksin ya? Tamam korkmayız korkmayız. Görüyorum orada olduğunu.
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Tamam korkmadım ha. Biliyorum orada olduğunu. I hate you very much.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti. No, Pablo, no te vayas.
Şey diyor hani ben gideceğim falan dedi, bu da başladı. Leave the house, tamam. Bir şey olacak. Adım gibi eminim, arkamdan gelecek. Hayır. Dedim. Dedim. Abi şimdi bak. Ablacım bak. Bana dört gündür, tamam mı, aralıksız makarna yediriyorsun. Yeter. Beni bırak. Oğlum nasıl bir güç var, beni çekiyor ya. Oğlum bizim ayaklarımız varmış. Bodrum'a indiriyor bir de. Ana. Psikopat karı. Bir de bu ayağımızı bağladı. Bak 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 bak. Oğlum sağdan da bir ses geldi. Evet, oradan bir ses geldi. Şimdi bir dakika, biz buradan kaçmamız lazım.
Ahora mismo voy, Pablo.
Mikrofonumuzu alıyor. Mikrofon.
Ahora mismo voy, Pablo.
Tamam tamam tamam. Yine makarna mı getirecek?
Te he traído algo de comer, cariño.
Yine yine makarna yiyoruz, ben anlamadım ki. Abi dur. Bizim bu kilitten militten kurtulmamız lazım. Ha, Darkness. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki,
Ahora mismo voy, Pablo.
ha, konuşmamam lazım. Tamam lan o zaman böyle konuşuruz, Allah Allah. Burada diyor ki karanlığı çekmek için ışığı yok etmelisin. Yani kara... Ben anlamadım. Neyse bir devam edelim. Geliyor. Geliyor. Aa, sen mi geldin karıcığım?
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo de comer, cariño.
Hemen hemen yiyorum.
Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Her şey iyi hoş. Her şey iyi hoş da biz buradan nasıl çıkacağız?
Ahora mismo voy, Pablo.
Bir çağıralım. Çünkü hiçbir şey yok. Sadece şu var bizim tıklayabileceğimiz ya.
Ahora mismo voy, Pablo.
Aa. Bu ampul değişir mi? Çünkü hiçbir şey yok yani. Hiçbir şuna yetişemiyoruz. Şuna yetişmez. Yetişsek şu zinciri kırarız da.
Ahora mismo voy, Pablo.
Gel gel.
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
Lan yemeğe vereydin ya.
Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos.
Hah. Tamam. Yerde kal. Yürü git lan. Evden kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaldı polis. Telefon hattını da kesmiştir bu karı. Polis telefon telefon telefon.
Pablo, no te vayas.
Ya o ne? O ne ya? Koşamıyoruz da. Escape from house. Evden dışarı çık. Da nasıl?
Pablo, vuelve al sótano.
Bu karıda bir şey var. Et cünlü müdür nedir? Şu pencere açıktı. O pencereden atlayabiliriz. Çık çık çık.
Nelmisi kardeşim, bayılmışım sadece. Heh, heh dışarıdayız. Aa, top var. Işık, ışıkları takip edelim. Çünkü o tarafta ışık yok. Bu tarafa doğru koşalım. Koş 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 koş. Bu psikopat gelir yine bulur bizi ya. Koş. Polisi araya, arayamadık değil mi biz? Polisle konuşamadık ki. Hah, geliyor. Polizei. Hi hi hello. O tarafa mı gelmem lazım? Ya. Abartmadın mı sence de biraz?
Tienes que preparar la mesa.
Ana. Parça pinçik etmiş beni de. O kaynattığı şey tam olarak. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Başarısız bir kaçış denemesi oldu bu. Kaçmaya çalıştık sadece. Bu psikopat ya. Bu deli bu ya. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize...
¿A dónde te crees que vas?
Bir şey konuşuyorum burada. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz oyunların devamları gide gelecek, böyle bir sürüyle gelecek, hem de farklı farklı oyunlar oynayacağız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.